Kınalı kuzumu çok özlüyorum manşeti var. Ne yazık ki çok acı bir haber. Ee, bu haberle de kapatacağım gibi geliyor. Efendim, FETÖ'nün on beş Temmuz hain darbe girişimine karşı direnirken köprüde şehit düşen Samet Uslu'nun anne ve babası sabaha konuştu. Baba Hüseyin Uslu arkadaşlarıyla birlikte şehadete koştu. Her gün oğlumla gurur duyuyorum. Anne Gönül Uslu sanki bir hafta önce şehit oldu. Her eşyası gözümün önünde. Kıyafetlerini koklayarak hasret gideriyorum, dedi.
Şimdi on beş Temmuz darbe girişimi gerçekten e, bu ülkede planlanmış en kanlı darbelerden bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde de söyledim, yine söyleyeyim. Yani Mamak'ta dozerlerle çukurları kazdılar, on bin kişiyi kurşuna dizeceklerdi.
Evet. Çukura.
Darbe gerçekleşseydi.
Evet.
Tuttular. Bu memleketin vergileriyle alınmış, bu memleketin silahlarıyla, bu milletin silahlarıyla bu millete kurşun sıktılar. Böyle bir hainlik olamaz. Yargılanıyorlar. Verdikleri ifadeleri takip ediyorum. Şok geçiriyorum. Şimdi
Ne acı.
ha, şimdi Türkiye'de şöyle bir konu var. Enteresan bak. Sen de asker kızısın, iyi dinle.
Evet.
Şimdi senin baban komutan, ben askerim.
Evet.
Bana bir emir veriyor. Asker, gel buraya. Gidiyorsun. Gel bak bak bilmem Ankara, emret komutanım. Diyor şunu şunu yap. Ya komutanım, kanunda böyle bir şey yok. Ben bunu yapamam. Yok yani böyle bir şey yok. Diyemiyor. Komutan ya. Korkuyor. on beş Temmuz'da on beş Temmuz darbe girişiminde işte böyle korkak bütün hiç suç olmayan insanlar suç işledi. Bilerek bilmeyerek. Tamam mı? Yani on beş Temmuz darbe girişimini yapanların hepsi şey değil ki. Hain değil ki. İçinde masumlar da var.
Masumlar.
Masumları kullandılar.
Ne yazık.
Hainler. Bunu niye anlamıyorsunuz abi? Masum olan insanlar da hain oldu.
Sebep? Adam diyor ki ifadesinde, efendim hadi biz diyorlar tatbikata gidiyoruz. <laughs> Bizi tatbikata getirdik diye getirmişler çocukları.
Askerler öyle dedi ya çocuklar.
Yani tatbikata gidiyor diye getirmiş.
Ne, ne oluyor diye.
Adam çocuklar ne yaptığını bilmiyor ki. Adam er asker. Komutan daha talimat veriyor. Emrediyorum şuraya binin gidin diyor. Bak. Büyük bir beladan kurtulduk on beş Temmuz'da. Rabbim bu millete bir daha on beş Temmuz gibi
Amin.
darbeleri göstermesin.
Yaşatmasın.
Tamam mı? Yaşatmasın. Bu milleti aziz kılsın. Ben öyle düşünüyorum.
Amin. İnşallah Kerim Bey.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet, geride kalanlara başsağlığı diliyorum.
Evet.
Başımız sağ olsun.